Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni seri Ejderha Adası ile karşınızdayım. Ama Ejderha Craft bitmedi, merak etmeyin. Bugün ilk ejderhayı evcilleştirmekle planlıyorum ve videoya başlamadan önce birazcık koyun öldürüp crafting table yaptım. Şimdi ada bulamazsak adayı kendimiz yapacağız. Bakın orada ejderha var. Yeni gelen güncellemede bir de arkadaşlar şey olabiliyor artık, ejderhaların rengini değiştirebiliyoruz. Ama çok değil böyle. Boyayla birazcık farklı oluyor. Onu bilerek kırmadım oradaki taşı. Taşları kıralım. Şimdi hop. Amacımız en güçlü Viking olmak. Belki de şunu evcilleştirebiliriz. Ya da ben çift başlı evcilleştirecektim. İkisi de yavru. Bana çift başlı ejderha lazım. Şu koyunları öldürmeye devam edelim. Beleşet. Burada Mobizen'in mobları eklentisi de var. Hatta biz bunun bence kılıcını almalıyız. O en güçlülerinden biri. Ejderhaların yemeğini öldürüyorum. Ay, yiyorum. Daha fazla yemeğe ihtiyacım var. Bütün yemeği ben yedim. Ned more nam nam.
Şuradaki tavuğu da öldürelim. Hayır, o öldürmeden biz öldürelim. Şimdi demire ihtiyacımız var. Çünkü köy bulamadım. Ama belki şu buzullarda köy vardır. Oraya hiç bakmadım çünkü. Şu ineği de öldürelim. Burada da şeylerden var. Nether'lardan. Ölümcül Nether. Burada niye tek blok var? One block, sky block sanki. Aa, orada normal bir ölümcül Nether var. <gasps> Demir. Demirle çünkü demir bulmamız lazımdı. Şuraya atlasam. Merhaba Nether. Beni bırak. Tamam. Birazcık taş toplayalım. Uf, bir tane herhangi bir ejderhanın derisine ihtiyacımız var. Yatak elimde dursun. Uyumam gerekebilir. Güneş batıyor.
Aha köy. Tamam. Uyuyalım hemen. <coughs> Köy bulduk. Ama biz buradan gideceğiz çünkü biz adada kalacağız. Aha demirci. Demircide demir var mıdır? <gasps> Elmas var demircide. Aa, bir tane ejderha derisine ihtiyacımız var. Yani bir tane ejderhayı tuzağa düşürüp onu... Üzgünüm ejderhacık. Gel bakalım. Öldü. Geldi mi deri? Geldi deri. Uf, ölüyorum. Şu... Ya şansıma ya. Ekmek. Ve dikkatli olayım. Bir kalbim giderse bile ölüyorum şu. Eve kapatayım. Ekmek. Fırın. Yemek. Şimdi ise eğri yapma zamanı. Aa, derimiz var mı ki? Aa, derimiz yok ki bizim. Deri satan var mı? Aha. Bu da lazım. Bunu da alalım. Allah çıkamıyorum. Zınk zınk. Elmasımı ver. My Diamond'ı ver. Hatta biz elmas kılıç yapalım. Ya da elmas kılıç yapmayalım. Niye elmas kılıç yapıyoruz ki? Merhaba demir adam. Iron Man. Seni halletmem lazım.
Görüşürüz sana demir adam. Çünkü bugün senin son günün. Elveda. Bir dakika. Oyun normalde. Ya çocuk. Çocuk bak. Zınk. Hideous Trepelak. Triplak. Gel buraya triplak. Gel. Gel bili bili, gel bili, gel bili bili. Gel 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 gel. Gel seni öldürmeyeceğim. Hideous Zbellak. Ya gel buraya, seni evcilleştireceğim. Gel gel. Uh. Bakın şimdi. Aa, bayıldım onu. Beni takip etsen. Seninle bizim inek bulmamız lazım. Yavaş gideyim de bu beni bırakmasın burada. Aha at. Attan deri çıkar. Gel buraya atçık. Aha iki tane deri çıktı. Hideous Trepelak. Zbellak mısın? Trepelak mısın? Nesin? Sana binmem lazım. Sen benim, sana binmem lazım. Sen lazımsın. Trepelak. Hideous Trepelak. Ya burada niye deri satan kimse yok? Koyuncu bile var burada. Koyun. Gel buraya. Ha. Ya Hideous. Trepelak. Triplak. Triplek lek luk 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 luk. Benim orada ayı var. Ayıdan deri çıkmıyor. Nereden bulacağım ben deriyi? İnek var mı burada? Yok hiçbir şey. Ben inek bulup geleyim en iyisi. İnek yerine at buldum. Hayır. Need more inek and at. Daha çok at ve ineğe ihtiyacım var.
Oh, sonunda buldum. Bekle trepelak. Ve zınk. Benim küçük çift başlı ejderha. Baş. Senin adın çift baş. Bakın. O patlattın. Ama bunları bırakmam lazım. Oy, şunun çift başları çok iyi arkadaşlar. Biz galiba kendi adamızı yapmak zorundayız. Şunu şöyle. Ya ben niye bir tane yaptım ki çalışmaz.
Ya versin vermesin Ayşe.
Toprak toplayalım bayağı. Adayı yapmak için. Çift baş uyuyor zaten. Uy, çok tatlı gözükmüyorlar mı? Oyun olsa da tatlı gözüküyorlar. Biraz dişleri komik ama yine de <laughs> tatlılar. Şimdi kazalım. Buradan yapmamam gerekiyor. Blok. Aa, ne oluyor? Zombi. Git. Git. Öl. Aa, bir kalple kurtuldum. Benim ekmeğim vardı şunda. Yiyeyim ben bunları.
Bayağı topladık bence. Kaç tane? Yuh. Ya ver toprağımı. İnek lütfen git. Ona gitmesini söylemiştim. Acaba bu kadar yeter mi? Bu kadar uzaklık. Şöyle şuralara gitsek daha iyi. Tık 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 tık. Sonra bir tık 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 tık. Bence Minecraft'ta her gün yirmi dört dakika olmalı. Sonuçta yani bana daha mantıklı geliyor. Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, on iki, on iki, yirmi bir, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on bir, on iki, on iki, on iki.
On bir on ikilik yapalım önce. Meşalem var değil mi? Tamam. Bunu sonraki bölümlerde daha da büyük yaparız. Ama ilk bölümden birazcık şey yapabilsek iyi olur. Ama bence toprak yetmeyecek. Şunları dolduracağız daha. Bir tane daha.
Tamam. Bunlar da sabahtan beri uyuyor. Sonra daha çok toplarız. Ben sabah olunca videoyu başlatayım. Başladık. Şimdi burayı bitirelim. Sonra bölüm bitiririz. Ya da bu, bu daha fazla toprak toplarız. Şarjım da azaldı zaten. Hadi be toprak. Yet lütfen. Yetmeyecek. kırk iki tane falan gerekiyor. Ama emin değilim. Sonraki bölüm belki dişsizi buluruz. Ya da ejderhamız çift başı son seviye, yani on seviye ejderha yapabiliriz. on üç kalırsa çok komik olur.
Yanılmışım ama olsun. Daha hala buradan oraya gelmemiş. Neyse ejderhamızı oraya götürelim. Daha evde yapacağız ama diğer bölüm yaparız artık evi. Çünkü bu ev, bölüm adayı yaptık. Diğer bölüm biraz daha genişletiriz. En son bölümde de, yani üçüncü bölümde de evi yaparız. Ya bunun olacağını tahmin etmiştim. Koşalım, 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 koşalım. Zınk. Neden göstermiyor? Zınk, zınk, zınk ve zınk. Neyse arkadaşlar, bu bölümün burada sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.